Tünelin içinde hisleri bir nefes yani sonrası yani ölüm. Dehli zelevel mutlakta iki türlü de aynısı. Sufan Allah'ın böyle. Dehli akrep tekni 32 mucizesel el mutsi. Rehberliğimdir kulp olmam böyle. Tünelin içi el dışına vücutları çarpıyor. Olduktan sonra konuş kulpluk kararlılık kendiliğinden de. Kelamın yüzde yüzü ölümü ölümüne. Kelamın yüzde yüzü de açılan el basir bizleri gör. Unzurna günay yıl hakkı ki ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber, esma Hüsna'yı sohbet yap Allah'ın Zikir çektikçe sonsuzluğu bizlere bağışlayasın. Vakiyetullah, Hüccetullah, ben el alim ve, yatta, ve, el veya ya, hayla açmıyorum, el mumit ile Kur'an hükmüyle açıyorum. Çünkü el mumit mutlakta sen halifene bağışta sınır ise anahtar kelimeniz. Çaptan dolayı dediklerin büyüklüğü nedir aktar? Haklısın, haksın, el alim. İlmi ilmi itaat, el cebbar ayirin fethi. Ölüm ölümüne kelamın yüzde yüz. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.